Müge Anlı'da Hülya Şimşek'i kocası mı öldürdü? Çelişkili ifadeler şüpheleri artırdı. İstanbul Pendik'te kaybolan otuz altı yaşındaki üç çocuk annesi Hülya Şimşek dosyası her geçen gün daha da karmaşık bir hal alıyor. Günlerdir kendisinden haber alınamayan genç kadının kayboluşuna dair ortaya çıkan yeni bilgiler, olayın sıradan bir kayıp vakası olmadığını düşündürüyor. En çok tartışılan soru ise şu: Hülya Şimşek'e evde ne oldu ve kocası bu olayda neyi saklıyor? Hülya Şimşek'in kaybolduğu gün yaşananlar netlik kazanmazken, eşi Hamza Şimşek'in anlattıklarıyla resmi kayıtlar arasında ciddi uyumsuzluklar olduğu görülüyor. Hamza Şimşek, eşinin tartışma sonrası evi terk ettiğini söylerken, çevredeki tanıklar ve teknik incelemeler bu anlatımı desteklemiyor. İddialara göre Hülya Şimşek kaybolmadan saatler önce evde büyük bir tartışma yaşandı. Tartışmanın sebebinin ise telefonda görülen mesajlar olduğu ileri sürüldü. Bu mesajların ardından ortamın gerildiği, seslerin yükseldiği ve çocukların korktuğu iddia edildi. Komşular, o gece apartmandan bağrışma sesleri duyduklarını öne sürdü. Hamza Şimşek ise bu iddiaları reddederek tartışmanın kısa sürdüğünü, fiziksel bir şiddet yaşanmadığını savundu. Ancak hastane kayıtlarında görülen gece saatlerindeki başvuru, bu savunmayı tartışmalı hale getirdi. Hülya Şimşek adına gece yarısı yapılan muayene kaydı, olaydan önce ya da sonra bir darp yaşanmış olabileceği ihtimalini güçlendirdi. Uzmanlara göre özellikle kulak burun boğaz polikliğine yapılan başvurular, yüz ve kafa bölgesine alınan darbeler sonrası sıkça görülüyor. Bu nedenle sadece tartışma açıklaması kamuoyunda ikna edici bulunmadı. Dosyada dikkat çeken bir diğer ayrıntı ise, Hülya Şimşek'in evden çıkarken hiçbir kişisel eşyasını almamış olması. Telefonu, kimliği, parası ve çocuklarına ait hiçbir eşya yanında bulunmadı. Bu durum, planlı bir kaçıştan ziyade ani ve korku dolu bir ayrılık ihtimalini gündeme getirdi. Aile yakınları, Hülya Şimşek'in çocuklarını bu şekilde bırakıp gitmeyeceğini özellikle vurguluyor. Annesinin çocuklarına aşırı düşkün olduğunu söyleyen yakınları, o çocukları göz göre göre bırakmazdı diyerek olayın arkasında başka bir gerçeğin olduğunu savunuyor. Soruşturma ilerledikçe Hamza Şimşek'in ifadelerinde zaman zaman değişiklikler olduğu da öne sürüldü. İlk ifadesinde saatleri net hatırlamadığını söyleyen Hamza Şimşek'in daha sonra verdiği bilgilerde farklı zaman aralıkları kullandığı iddia edildi. Bu durum, soruşturmayı yürüten ekiplerin dikkatinden kaçmadı. İddialara göre olay gecesi evde sadece çift değil, kısa süreliğine başka bir kişinin de bulunduğu ihtimali araştırılıyor. Kamera görüntüleri ve apartman giriş çıkış kayıtları bu nedenle mercek altına alındı. Polis ekipleri, olay saatlerine denk gelen tüm hareketliliği saniye saniye inceliyor. Hülya Şimşek'in cansız bedenine henüz ulaşılamamış olması ise dosyadaki en kritik nokta. Ancak uzmanlar, kayıp vakalarında ilk yetmiş iki saatin ardından dosyanın artık şüpheli kayıp kategorisine girdiğini ve tüm ihtimallerin değerlendirilmesi gerektiğini belirtiyor. Aile, kızlarının hayatta olduğuna inanmak istese de gün geçtikçe umutların azaldığını dile getiriyor.
Baba, kızının sesini bir kez daha duymak istediğini söylerken, çocukların her gece annelerini sorarak ağladığı ifade ediliyor. Kamuoyunda ise kocası mı öldürdü sorusu giderek daha yüksek sesle sorulmaya başlandı. Sosyal medyada binlerce kişi dosyanın derinleştirilmesi gerektiğini savunurken, bazı kullanıcılar olayın üzerinin kapatılmasından endişe ediyor. Hamza Şimşek hakkında şu ana kadar kesinleşmiş bir suçlama bulunmazken, savcılık dosyayı çok yönlü olarak sürdürüyor. Cinayet, intihar, zorla alıkoyma ve gönüllü kaçış ihtimalleri aynı anda değerlendiriliyor. Yetkililer, Hülya Şimşek'i gören ya da olay gecesine dair herhangi bir bilgiye sahip olanların mutlaka emniyet birimlerine başvurmasını istiyor. Dosyada tek bir küçük bilginin bile gerçeği ortaya çıkarabileceği vurgulanıyor. Türkiye, üç çocuk annesi Hülya Şimşek'ten gelecek bir haberi beklerken, herkesin aklında tek bir soru var. Hülya Şimşek'e evde ne oldu?